Arkadaşlar şu anda görmüş olduğunuz claim'i aranızdan bir kişiye hediye ediyorum. Çekilişe katılmak için Discord'a girip çekiliş odasındaki emojiyi tıklamanız yeterli. Açıklamalar kısmındaki Discord linkine tıklayarak Discord'umuza katılabilirsiniz. Hepsi bu kadardı. İyi seyirler diliyorum.
如此相信，
Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle çorak topraklarda gem çıkartmaya çalışacağız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an çorak topraklarda ekstrem isteğim. Fenerimi kurdum. Kurduğum gibi de böyle biraz madenler çıktı. Bu videoda gördüğünüz gibi şu kazmayla, gördüğünüz gibi şanslı madenci 3 ile gem çıkartmaya çalışacağız. Hiç beklemeden videomuza geçelim. Arkadaşlar şimdi ben burada hepsini kazacağım. Çıkartma bölümüne geçtiğimizde videoyu ben yavaşlatırım. Orada görürsünüz çıktı mı çıkmadı mı. Zaten sadece gemin çıktığı yerlere koyarım.
Say I'm cold-hearted, but I'm just getting started. Got my eyes on the target. No, no. You're the better ones you.
Arkadaşlar nasıl bir yere geldiysek dört bir yanımız lavla kaplı. Ben şu anda sadece çıkarttığım madenleri alacağım ve başka yere kurulacağım. Gördüğünüz gibi şuralar falan full lav arkadaşlar. Arkası, şu önü. Bakın kırık taşla kapatmışım her yeri. Neyse arkadaşlar biz bunları alalım şanslı madenciyle. Bakalım ne olacak. Gem çıktı mı chatte yazıyordu zaten galiba, oradan anlarız. Çıkarsa zaten videoda görürsünüz. Çıkmazsa direkt başka yere kurulduğum zamana geçeriz.
Say I'm dangerous 'cause I broke all the cages. No, I didn't take it. No, no. There are people that I guess they'll never learn. Every time I break, there's just more pain to burn. They'll never, never, never learn.
Till the battle's won, till kingdom come.
Arkadaşlar maalesef çıkmadı. Başka bir yere kurulmaya gidiyoruz. Bu arada aklıma bir taktik geldi. Burası çorak topraklar. Burada bayağı bir fenerle maden yapılıyor. Ben de maden yapan arkadaşların yaptıkları yerlere gidip almadıkları madenleri kıracağım. Çünkü genellikle kömür vesaire onları almıyorlar. Ben de gidip onları alacağım. Bakalım çıkacak mı?
They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty.
Evet arkadaşlar, videoda da görmüş olduğunuz gibi ve sağdaki saatten de görmüş olduğunuz gibi saat 2 oldu. Kazmamın canı da 5. Arkadaşlar bayağı kazdım ama gem çıkmadı. Siz yapmayın bence, gerek yok yani, bu kadar emeğe değmez. Kaç K'da bilmiyorum tam fiyatlarını. Uğraşmayın yani arkadaşlar böyle şeylerle, gidin odun kasın paranız yoksa. Odun satın. Neyse, videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Discord kanalımızdan da çekilişimize katılabilirsiniz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.
Just my pain to burn. They'll never, never, never.